Merhaba arkadaşlar. Ee, Survivor'dayız yine de. Doğukan da evet orada. Ee, bugün devam edeceğiz kaldığımız yerden. Ee, gördüğünüz gibi yeni bir texture pack yükledim. Ee, şimdi onu Doğukan da attı. Şu anda keşfediyordu. Ben bunu uzun zamandır e, aslında bendeydi. Ama açınca hep donuyordu, kasıyordu vesaire. Şimdi düşündüm bunda daha da çok kasar diye düşündüm. O e, kasma sorunu gidermek için bir iki hafta önce bir, birkaç ayar değiştirmiştik. Şimdi bir baktım ki e, texture pack gerçekten de çok e, güzel gözüküyor. Doğukan, güzel değil mi texture pack?
Güzel. Yani o ayarlardan sonra lag sıfıra düşüyor. Bu ayarları bir gün hani seyircilere gösterelim bence.
Bence de. Onu sen gösterirsin. Ben unuttum.
Hı hı.
Meşale koyarım. Meşale şuraya takalım. Mesela. Ee, texture pack gerçekten de en çok sevdiğim şeyi e, kılıç, kazma vesaire şeyler çok güzel gözüküyor. Evet, şu anda bir yere doğru deliye başlıyorum böyle. Artık sonu neresiyse diye açıldım böyle. Sen ne yapıyorsun?
Ben sana doğru geliyorum ya. Şeyle Stone Pickaxe.
Ee, aslında e, bazı texture pack'lerde karakteriniz de değişiyor. Yani bazı texture pack'ler özel hazırlanmış. Skininiz de değişiyor. Böyle de e, o zaman e, çok da güzel oluyor. Ben çok sevmiyorum öyle şeyleri ama arada sırada bazı oyun, oyun oynuyoruz mesela biz bazen bazı arkadaşlarla. Çok eğlenceli oluyor. Orman ağacı tahtasını alalım.
Ah!
Kreatife sokalım. Kreatife şu şekilde. Gördüğünüz gibi.
Canım iniyor ya benim.
Ya bir de benim de çok kötü. Al işte şöyle bir çubuk yaptık.
Ah!
Kaç oldu? yirmi dört. yirmi dört çubuk. Doğukan, çubuğun görünüşüne baktın mı? Baksana bir. Al bak çubuğu, al bak. Çubuğa geç şimdi.
Ah! Bu ne lan, flüt gibi.
<laughs> Ee, fırın, fırın çok güzel. Fırını gerçekten de çok sevdim. Demir. Evet, demir bulmuştuk biraz. O demirleri koyalım şuraya. Ve e, demirleri evet birazcık daha kalmış.
Yalnız meşaleyi kötü yapmışlar yani o şey kötü yapmışlar.
Evet, meşale kötü, onu ben de fark ettim. Doğukan, fırına bir gelip baksana.
Çabuk. Koş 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 koş.
Geliyor.
Yetişemeyeceksin. Ee, ateşi öyle güzel gözüküyor ki bak bak. Ah be lan.
<gasps>
Göremedim. Şöyle. Ben gidip et toplayayım.
Oha! yirmi beş tane demirimiz oldu.
Kullanma. Meşaleleri de koyduk ve ben kılıcımla yoluma çıkıyorum. Kapı çok güzel. Orman e, biraz garip gibi. Odunlar çok güzel bence. Yuvarlak. İçi böyle. Fidanlar çok güzel gözüküyor. Ee, ondan sonra
Gerçekten aynen fidanlar güzel gözüküyor.
Ondan sonra e, hayvan bulalım.
Abi doğayı keşfedin.
<laughs>
<laughs> Kardeşim bir anda araya girdi. Abi de doğayı keşfediyorsun.
Aa, tavuk yumurtası.
Doğukan öyle bir tavuk eti buluşum var ki. O tavuk eti. Eti. Eti, eti değil eti.
Et, et, et.
Yumurta, yumurta, yumurta bulalım.
İyi.
Ee, ya hiç mi hayvan yok ya burada? Keseceğim, keseceğim lan. Aa şurada tavuk, tavuk. <laughs>
Tavuk, tavuk etini de güzel yapmışlar.
Tavuk eti nasıl gözüküyor gördün mü sen?
Böyle ayakları kesilmiş tavuk falan.
Hmm.
Değişik bir şey yapmışlar.
Doğukan şimdi pişireceğim, göreceksin nasıl piştiğini. Git çık istiyorsan fırın oraya doğru. Bu arada ev nerede? Harbiden. Evi kaybettik.
Gel gel.
Evi kaybettik. Tekrar ediyorum.
Sen neredesin?
Heh, buldum. Za. <laughs> Bu de e, birkaç tane odun topluyorum. Mesela şu. Bence şey çok yaratıcı olmuş. Ormanın e, o şey odun var ya, ağaçlardaki odun. Odunun içinden yuvarlak bir şey var ya. Bu yuvarlak şeyin içinde bir sürü şey var. E, nokta nokta şeyler var. Doğukan'a şimdi e, fırının nasıl bir şey olduğunu gösterelim. Çok güzel bir fırın. Ortada açık oldu.
Oha, fena yanıyor.
İki tane. Evet, şimdi kılıcı da koyalım. Tüy. Ee, bir tane de fidan. Fidan. Ee, çok güzel bir evimiz oldu. Birazdan video son vereceğiz. Şöyle bir bakalım aşağı doğru. Oha! Burayı soluna çevirmişiz. Vay be. Güzel bir anladı. Şu an etleri bekliyoruz. Etleri yedikten sonra e, görüşürüz. E, vedalaşacağım. Bu videonun da sonuna geleceğiz. E, pişti mi? Pişmiş. Bir tanesini ben alıyorum ve yedikten sonra yemesi Sesi çıkmıyor. Aa, ondan da bir şey olmaz. Doğukan gel bakalım yanıma. Bitirelim şu işi. Dur ben senin yanına geldim, gerek kalmadı. Ee, bir dahaki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Ben Alper.
Ben de Ben Doğukan.
İyi akşamlar.